Her yıl genelde Harran Ovası'nda buğday, mısır, e, pamuk ekilir. E, çoğu zaman çiftçiler e, zarar ediyor. Bu sene ben düşündüm ve e, Osmaniye'de yetişen yer fıstığını e, bizim tarlada ektik. Yani kırk dönüm olarak e, bir alan ektik. Çok mükemmel bir e, yani verim verdi. Fiyatı da on numara, yani fiyatı da mükemmel, yüksek. Hem e, fıstıkları e, alıyoruz, hem e, çırpısını da balya yapıyoruz ve hayvanlara yediriyoruz. Yani hem e, taneleri satılıyor hem e, sapları satılıyor. Yani herkese tavsiye ederim. E, alternatif ürün ekmek şart Harran Ovası'nda.